Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı Sayın Doktor Ömer Fatih Sayan da bu önemli günde bizlerle birlikteler. Sayın Sayan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz, hoş geldiniz.
Değerli katılımcılar, öncelikle hepimizin Dünya Bilgi Toplumu ve Telekomünikasyon Günü'nü kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Dilek Hanım'a ve TÜTED yönetimine böyle çok kısa bir sürede bu kadar komplike bir organizasyonu, dediği gibi iki tırla buraya geldiler. Çok kısa sürede İstanbul'dan Ankara'ya alabildikleri için teşekkür etmek istiyorum. Bu organizasyon değişikliği inşallah e, yani çok zorluk çıkarmamışızdır ama gördüğüm kadarıyla gerek katılımcılar gerek tüm sektörü bir araya getirmesi hasebiyle esasında anlamlı ve olumlu da olmuş gibi gözüküyor. Bugün Bilgi Toplumu ve Telekomünikasyon Günü esasında bin sekiz yüz altmış beş yılında Telgraf, Dünya Telgraf Birliği adıyla kurulmuş olan Uluslararası Telekomünikasyon Birliği I T U'nun kuruluş yıl dönümü vesilesiyle kutladığımız bir gün. Bu yılda I T U'nun yüz elli birinci kuruluş yıl dönümü. Biz I T U'nun Osmanlı Devleti zamanında esasında kurucu yirmi üyesinden birisiyiz ve geçen sene yüz ellinci yıl kutlamalarına katıldık. yüz doksan üç ülke B M üyesi, yüz doksan üç ülke ve sekiz yüzü aşkın kuruluş, ülkemizden de çeşitli operatörlerimiz I T U'ya üye ve bilgi ve iletişim teknolojileri alanında I T U gerçekten bir çatı kuruluş. Bu seneki tema ise sosyal etki için bilgi ve iletişim teknolojileri. Biz Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu olarak sektörümüzün tüm aktörleri, sivil toplum kuruluşları, işletmecilerle birlikte biz de bu günün kutlanmasına katkıda bulunuyoruz. Değerli katılımcılar, bilgi ve iletişim sektörü tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de en dinamik ve en aktif sektörlerden biri. Sektörel büyüme trendimiz ve hızımız da bunu açıkça ortaya koyuyor. Bildiğimiz gibi teknolojik gelişmelerin sonucu olarak telekomünikasyon sektöründe yaşanan değişim ve dönüşüm hız kesmeden devam etmekte. Ülkemize şöyle kısaca bakacak olursak mobil penetrasyon oranı çok kısa sürede yüzde otuz üçlerden yüzde doksan beş nokta beşe çıktı. Sabit geniş bant penetrasyonu ise yüzde üç nokta dörtten dokuz nokta dörde çıktı. Mobil geniş bant penetrasyon oranı iki bin yedide geniş bant, mobil geniş bant sadece yüzde dört iken bugün yüzde otuz iki.
İnternete bağlı hane penetrasyonu da yüzde on sekizden yüzde kırk üç nokta altıya, internet kullanıcı penetrasyon oranımız ise yüzde on beşten yüzde kırka çıktı. Dünyada yaşanan sürece benzer şekilde Türkiye'de de bilgi ve iletişim teknolojileri devamlı büyüme trendi içerisinde. Yalnız dünya trendiyle ülkemizi karşılaştırdığımızda ülkemizin bu açıdan dünya ortalamalarına göre daha da önde olduğunu hep birlikte hem sektörümüz hem sizler hem bizler beraber gözlemliyoruz. iki bin on beş yılı sonu itibariyle sizlerin, bizlerin elektronik haberleşme sektöründeki büyüklüğü bir önceki yıla göre yüzde on yedi nokta altı arttı. kırk milyar T L'lik, yaklaşık otuz dokuz buçuk milyar T L bir sektör büyüklüğüne ulaşmış oldu. otuz dokuz buçuk milyar T L. iki bin on beş yılı sonu itibariyle gene toplam yatırım miktarı özellikle dört buçuk G olarak adlandırdığımız yeni nesil mobil şebekelere yapılan yatırımın da etkisiyle on yedi nokta üç milyar T L oldu. Yani yatırımın da esasında öncüsü gene bizim sektörümüz. Özellikle geçen seneki ihale, frekans ihalemiz. Bunu da yatırım miktarı olarak, e, sayıyoruz. Bunun dışında da işte e, gene de oran olarak en fazla yatırımın yapıldığı sektörlerden birisi. Sürekli operatörlerimiz, sizler, temsilcilerle bir araya geliyoruz. Sektörümüzün sorunlarını beraber paylaşıyoruz. İşte sorunlara çok kısa değinecek olursam, yani esasında adeta artık, e, bundan sonra biraz daha en azından basitleştirilmesi için beraber çaba sarf edeceğimiz telsiz ücretleri, özel iletişim vergisi oranları, hazine payları gibi onlarca kalemde biz esasında sektörümüz olarak katkıda bulunuyoruz. Biz en azından bu kalemlerin sayısında oransal olarak, çünkü belirli bir gelir politikamız var, oransal olarak çok fazla üstünde bir şey yapılmasa da kalemlerin sadeleştirilmesi, özellikle T R X ve Small Cell'e yerli ve milli üretime katkıda bulunmak ve Small Cell'in de önünü açabilmek için belirli kalemlerin sadeleştirilmesinde, yerli ve milli yatırımın önünün açılacak şekilde düzenlemeler yapılması için hep birlikte çalışıyoruz. Yalnız düzenleyici kurum olarak sadece düzenleyici kurumun veya işte Ulaştırma Bakanlığımız ikimiz birlikte, Ulaştırma Bakanlığımız da gerçekten bu konuda önümüzü açıcı bir rol sergilemekte. Biz tüm bakanlıklarımızı ve tüm sektör dışı işte bizim çalışma yaptığımız sektörler önümüzdeki günlerde hepsiyle teker teker görüşme imkanımız olacak. Çevre Şehircilik Bakanlığımızla görüşeceğiz, Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığımızla, internet etkileri bağlamında Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızla, Ekonomi Bakanlığımızla. Demin ne dedik? En fazla yatırım yapan sektörlerden birisi yatırım teşviği anlamında bu teşviklerin bizim sektörümüze daha da uygulanabilir olması ile ilgili çalışmalarımızı hep birlikte yapıyor olacağız.
Mobil abone sayısı M iki M hariç yetmiş üç nokta sekiz milyon. Bu artışlar önümüzdeki süreçte de devam edecek. Özellikle de beş G teknolojisinin hayatımıza girmesi ve nesnelerin interneti diye adlandırılan teknolojiyle akıllı binalar, akıllı şehirler, akıllı ulaşım gibi alanlarda daha fazla birbirimize bağlı olacağız. Dilek Hocam demin bahsetti, üç D yazıcılar gibi birçok yeni teknoloji önümüzdeki süreçte artık bizim üretim yapma biçimimizi, yaşam biçimimizi çok yakından etkiliyor olacak. Biz de güçlü bir haberleşme iletişim altyapısıyla bunu geride bırakmayacak şekilde, bunun adeta önünü açacak şekilde çalışmamız gerekmekte. Veri trafiğine bakacak olursak örneğin sabit geniş bant internet kullanım miktarı bir önceki yıla göre yüzde kırk yedi arttı. Mobil geniş bant internet kullanımı ise bir önceki yıla göre, bu da çarpıcı bir rakam, yüzde seksen sekiz oranında artmış durumda. Bu dört buçuk G ihale sürecine hep birlikte tanık olduk ve bir Nisan günü itibarıyla da dört buçuk G hizmeti aktif olarak sunulmaya başlandı. İşte aradan kırk günü aşkın bir süre geçti. on milyonun üstünde abone, işte otuz bir milyonun üstünde dört buçuk G hizmetini kullanmak isteyen abone bulunmakla birlikte dört buçuk G'nin sağladığı çift yönlü yüksek hız, hem download hem upload'da ikisinde de yüksek hız sağlıyor. Kapasite yüksekliği gibi özelliklerin yarattığı katma değerleri de önümüzdeki süreçte hep birlikte göreceğiz. Şimdi bu yılki temaya geçecek olursak değerli katılımcılar, Dünya Bilgi Toplumu ve Telekomünikasyon Günü bu yıl sosyal etki için bilgi ve iletişim teknolojileri girişimciliği temasıyla gerçekleştiriliyor. Bu tema bilgi ve iletişim tek-, teknolojisi girişimcilerinin sürdürülebilir ekonomik büyümeyi sağlama konusundaki özel rolüne vurgu yapması nedeniyle çok isabetli bir şekilde seçilmiş bir temadır. Girişimci dediğimizde aklımıza startup dediğimiz, henüz işin başında ol-, olan, sermayeleri küçük ama hayalleri büyük, genellikle de gençler tarafından kurulan teknoloji şirketleriyle küçük ve orta ölçekli işletmeler ilk aklımıza gelen bunlar esasında. Bu tür şirketler ve diğer esasında sektördeki diğer şirketler için de söyleyeceğim bir şey var. Arkadaşlar, endüstri artık tek yönlü, sadece tek bir bakış açısıyla bakan bakış açısını kaldırmıyor. Geleceği bizler de, biraz geçmişe gideceğim, ancak atalarımız gibi çok yönlü bakabilen kişiliklerle, çok yönlü bakabilen şirketlerle inşa edebileceğimiz ortada.
Fatih Sultan Mehmet, yani padişah kimliğinin yanı sıra şair, ressam, kumandan kimliğiyle çağın en büyük askeri dehasıydı ve ilmi nerede olursa olsun alan ve bunun üzerine katkı sağlayabilen bir kişilikti. Bir çağı açıp diğer çağı kapadı ya da diğer bir çağı kapatıp diğer çağı açabildi. İbn Sina tıp bilimcisi olmanın yanı sıra aynı zamanda filozof, matematikçi, fizikçi ve müzisyendi de. Mimar Sinan seksen yaşında Selimiye Camii'ni yaparken on üç bilinmeyen denklemleri kullanarak dünya mimarisinin geleceğini değiştirdi. Bizim de girişimcilerimiz bu çok yönlülükle çağ adımlarını atabilecekler. Biz bu çok yönlülüğü özellikle bu dört buçuk G ihale sürecinde belirttiğimiz gibi yerli ve milli. Bundan önce hepimiz şöyle bir etrafımıza baktığımız zaman sektörümüzde yabancı ürünlere bağlılık oranımızı şöyle bir göz önüne getirecek olursak, tam bir istatistik yok elimde ama yüzde yüze yakın yabancı bağımlılığına sahiptik. Bu vesileyle başta Ulaştırma Bakanımız e, Binali Yıldırım, Sayın Cumhurbaşkanımızın öngörüleriyle, teşvikleriyle yerlilik ve millilik oranları açısından çok ciddi şartları biz koyduk. Biraz önce toplantıya girmeden önce birçok arkadaşımızla böyle ikili görüşme fırsatı buldum. Özellikle KOBİ dediğimiz işte girişimciler, aynı zamanda bu üreticiler. Arkadaşlar, burada operatörlerimiz de var. Operatörlerimiz ve bizler sizlerin üretim yapmasını bekliyoruz. Sizler eğer üretim yaptığınız takdirde gelip B T K'ya başvurursanız, benim yerli, milli ürettiğim bir donanımım var, yazılımım var, bunu altyapıda kullanılmasını istiyorum dediğiniz zaman hep birlikte kullanmaya açız adeta. Biz bunları kullanmak istiyoruz. Bunlarla birlikte bu dönüşümü, bu ekosistemi, bu ekosistem olmadığı zaman ne yaparsanız yapın, gene biraz önce bir güvenlik firması, yurt dışına da açılmakta olan bir güvenlik firması sahibi arkadaşla sohbet ederken söyledi. Yurt dışına açılım yaparken dedi ki bizden en fazla istenen şey ürünlerde kendileri için böyle bir backdoor olması. Bu backdoor sayesinde hem sistemlere hem de ürünlere bir şekilde ulaşımlarının olması istenmiş arkadaşlardan. Bir Türk firması yurt dışına yaparken arkadaş aramızda. Biz kendi kullandığımız ürünlerde backdoor olmaması için Gerekli tedbirlerin alınması için tüm mevzuatsal olarak tüm düzenlemelerimiz var. Bununla ilgili denetimlerimizi yapıyoruz. Hepimiz elimizden gelen özeni gösteriyoruz. Ama yerli ve milli olmadığı sürece bunlar, bunların olmadığına kimse yüzde yüz garanti veremez arkadaşlar. Bu anlamda aynı zamanda ulusal güvenliğimiz için, sektörümüz için bu olayın önemli olduğunu tekrarlamak istiyorum. Dünyamız gerçekten çok büyük ve bu sektör daha keşfedilmeyi bekleyen muazzam yeniliklere gebe. Küçük ve orta ölçekli firmalar dinamizmleri ve yenilikçi fikirleriyle bu sektörün geleneksel aktörlerinden daha fazla inovasyon üretme potansiyeline sahip. Bu gözüküyor. Bilgi ve iletişim sektöründeki tecrübeler uzun yıllar içerisinde şekillenmiş, geleneksel pazarları değiştiren, dönüştüren yeniliklerin büyük oranda sektörün içindeki mevcut firmalardan ziyade outsider, yani bu sektöre sonradan gelen şirketlerden doğduğunu gösteriyor. Bu anlamda ben e, üç büyük operatörümüzü kutlamak istiyorum bu anlamda. Sadece ana yapıyla kalmayıp inovasyon için, Ar Ge için özellikle belli firmalar kurup bunları destekleyip bunların daha hızlı ilerlemesi için elinde, ellerinden geleni yapıyorlar. Kendimden bir örnek vermem gerekirse, Münih Teknik Üniversitesi'nde master eğitiminden sonra Amerika'ya çalışmaya gittim. Berkeley'de, Silikon Vadisi'nde adeta kuluçka, Siemens gibi bir şirketin kuluçka merkezi gibi çalışan on tane doktoralı mühendis, yanına on tane benim gibi yeni masterlı arkadaş yapacak şekilde Siemens Silikon Vadisi'nde bu şekilde bulunuyordu ve bizim o on kişilik kuluçka ekibinden her birinden ayrı ayrı projeler çıktı ve o iş modeliyle Siemens bir yandan parasını kazanırken bu tür kuluçka merkezleri vasıtasıyla da kendisine gelecek vaat eden sektörlerin içinde bulunmayı sağlamış oldu. Bizde de buna benzer girişimler var. Ben bunların daha da artarak devam etmesini diliyorum. Değerli konuklar, bilim ve teknoloji dünyasında yenilikçiliğe yönelik çabalarda üç temel eğitim, eğilim dikkati çekiyor. Bunlardan birincisi Ar Ge ve inovasyonu ekosistem içinde artık sadece firmaların ve araştırma enstitülerinin bireysel çabalarından ziyade çok paydaşlı işbirliklerinin önem kazandığını görüyoruz. Sanayi, akademi ve kamunun işbirliği ve desteğiyle yürütülen çalışmalar bir yandan daha etkin sonuçlar üretiyor, diğer yandan kaynakların karmaşıklaşan piyasa ihtiyaçlarına ve stratejik hedeflerin gereklerine uygun alanlara tahsis edilmesine imkan sağlıyor. İkinci olarak Dünya genelinde Ar Ge ve inovasyon faaliyetlerinin uluslararası işbirlikleriyle yürütülmesi yönündeki eğilimin ağırlık kazandığını görüyoruz. Bu anlamda üretimin ve pazarların artık küresel olarak iç içe geçtiği ve birbirlerine yakınlaştığı bir dünyada Ar Ge ve inovasyon faaliyetlerinin de uluslararası ihtiyaçları ve işbirliklerini kaçınılmaz hale getirdiğini söyleyebiliriz. Nitekim Science dergisi bu konuda gerçekten etkindir. Yayınlarına baktığımızda en az iki farklı ülke araştırmacısının yaptığı yayınların bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yüzde yirmiler seviyesindeyken iki bin on beş yılında yüzde altmışa ulaştığını görüyoruz. Biz de hem sektörümüzdeki hemen hemen tüm operatörlerimizin bu anlamda Çin'le, Kore'yle, Avrupa ülkeleriyle yaptığı işbirlikleri, B T K olarak bizlerin de yapmış olduğu en son işte geçtiğimiz pazartesi günü Kore ile bir ikili işbirliği anlaşması imzaladık. Özellikle gene Japonya ile beş G çalışmaları alanında işbirliği yapılması ile ilgili anlaşmamız mevcut. beş G T R forumunu hep birlikte kurduk. Bunun önümüzdeki süreçte daha etkin rol alarak daha da ilerlemesini hep birlikte sağlayacağımızı umuyorum. Son bu demin söylediğim konuda son olarak Ar Ge ve inovasyon faaliyetlerine yönelik harcamaların hangi alanlara ayrıldığına bakacak olursak, tek bir sektörü ilgilendiren yeniliklerden ziyade çok alanda çığır açabilecek veya verimlilik sağlayabilecek teknolojilere doğru bir yönelim görüyoruz. Örneğin yapay zeka, büyük veri analitiği gibi. Bu anlamda bilgi ve iletişim sektöründeki girişimcilerin akademi ile yakın çalışmalar yürütmesi ve kamusal destekleri kullanma arayışı içinde olmaları elzem. Uluslararası işbirliğini geliştirmesi ve tek bir alanı değil, çeşitli pazarları ilgilendirecek nitelikte yeniliklere yönelik Ar Ge faaliyetleri yürütmesinin önemini de ayrıca vurgulamak istiyorum. Değerli katılımcılar, insanlık sayısal teknolojilerin ve internetin tetiklediği yeni bir sanayi devrimine şahit oluyor. Demin Dilek Hocam gene çok güzel anlattı esasında bu yenilikleri. Onlara girmeden bu son devrim biliyorsunuz Sanayi dört sıfır olarak adlandırılıyor ve elektronik ve bilgi teknolojileri sayesinde ciddi dönüşüm yaşayan sanayi alanında bir sonraki aşama olarak görülüyor. Otomasyon ve iletişim imkanları, online teknolojiler ve hizmetler sayesinde doruk noktasına ulaşırken yapay zeka geniş kullanım alanları bulacak ve Big Data bu çağın simgesi olacak. Büyük veri. Dijital dönüşüm kendisine adapte olmayan sektörlerin ve bu sektördeki oyuncuların ortadan kalkmasına neden olacak kadar büyük bir öneme sahip.
Şimdi firma isimleri vermek istemiyorum ama demin gene hocam verdi. Eğer bu yenilikleri takip etmediğimiz takdirde artık yarı ömür o kadar azalmış durumda ki çok hızlı şekilde durduğunuz yerde kalamıyorsunuz. Çok hızlı şekilde dönüşüm oluyor. Yine siber güvenlikle ilgili arkadaşlarımın yani beraber kullandığımız bir örnek var. Ormanda işte aslan kovalarken iki arkadaş, bir tanesi sırtından spor ayakkabılarını giymeye çalışıyor. Ya hayırdır diyor, aslan kovalıyor, spor ayakkabısı ne alaka vesaire. Ya diyor, aslan ikimiz aynı anda saldıracak değil. Ben spor ayakkabısını giyip senden daha hızlı koşacağım. Daha önde olacağım. <laughs> Sen orada kalacaksın. Yani günümüz, günümüzde durumumuz bu arkadaşlar. Yani hem firmalarımız hem sektörümüz, biz ülke olarak, ben içeriye değil de ülke olarak bakmak istiyorum konuya. Biz spor ayakkabılarımızı giyip koşmaya başlamazsak emin olun o yarı ömür, o anlamda teknolojik dünyanın o ilk yirmi ekonomisindeki yerimiz stabil kalıcı kalması diye bir garantimiz yok. Bu nedenle bilişim sektörü ile ilişkili olarak benim düşüncem, dünyada eğilimlerin ve kullanıcıların beklentilerinin iyi takip edilmesinin gerektiğidir. Önümüzdeki dönemde inovasyonun odaklanacağı öngörülen, üzerinde özellikle durulan konular başlıca beş alanda yoğunlaşıyor. Bunlar beş G teknolojisi, bulut bilişim, nesnelerin interneti, büyük veri ve siber güvenlik. Biraz önce bahsettiğim gibi biz beş G teknolojisi ile ilgili çalışmalara zaman kaybetmeden başladık. Hem de bu kez çalışmalar özellikle üretimde kat edeceğimiz mesafe ile yerli üretim lehine önemli gelişmeler olacak şekilde planlandı. Önceki nesillerde büyük oranda ithalata dayalı olarak yapılan altyapı, donanım, hizmetler ve içeriğin beş G ile değişeceğini ve yerli üretimin payının artacağı bugünden müjdelemek istiyorum. beş G T R forumuna daha önceki toplantılarımıza katılmayan, burada bulunan tüm arkadaşlarımızın da katılması noktasında hepsini davet ediyorum. Haberleşme sistemlerinin özgün olarak yurt içinde tasarlanması, donanım ve yazılımlarının yerli olması, kritik altyapı ve siber güvenliğin sağlanması açısından hayati öneme sahip. Diğer yandan büyük veriyi elinde bulunduran ve bunu iyi analiz edip katma değerli bilgiye dönüştüren firma ve ülkelerin rekabetçi avantaj elde edeceklerini biliyoruz. Arkadaşlar şu anda bu büyük veriyi elinde bulunduranların, ne yazık ki demek istemiyorum, inşallah önümüzdeki süreçte bizde de olacak şekilde pozitif cümleler kurmak istiyorum. Örneğin bir hastalığın nereden çıkacağını, kuş gribi, AIDS, nerelerde daha fazla yaygınlık gösterdiğini, adeta bir meteorolojik veri gibi bunları işleyerek sizin eğiliminizin ne yönde olduğunu, en fazla Google'da aranan kişi kim, Bu neredeyse işte önümüzdeki süreçte siyasi bazı gelişmelere gebeyiz. Bunların ne olacağını emin olun bu tür ortamlarda Big Data'yı elinde bulunduran kişiler vasıtasıyla daha fazla gözlemleyebiliyoruz. Bizim bu büyük, büyük veriyle ilgili iki önemli hedefimiz var. Bir, ülkemizde üretilen verinin teknik bir zorunluluk olmadığı sürece yurt dışına çıkarılmamasını sağlamak ve bölgemizi, ülkemizi bölgesel olarak bir veri merkezi haline getirmek için cazip koşulları oluşturmak. Bu noktada hem sabit altyapıdaki hem de mobil sektördeki operatörlerimizin, bunun yanı sıra teknoloji üreten firmalarımızın ülkemiz içerisinde üretilen verinin güvenliğinin sağlanması ve ülkemizin bölgesel ve küresel veri merkezi olma hedeflerine katkı sağlaması için çaba göstermesi gerekiyor. Bu çabayı hep birlikte yapmamız gerekiyor. Son olarak vurgulamak istediğim husus ise siber güvenlik. Biliyorsunuz Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığımızın koordinasyonunda siber güvenlik faaliyetlerini yürütüyoruz. Bu noktada ulaştırma alanındaki başarılarının yanı sıra özellikle bilgi ve iletişim teknolojileri sektöründe son on dört yıla önemli atılımların öncülüğünü yapan Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Binali Yıldırım'a huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Sayın Bakanımız inşallah çok daha iyi yerlerde görmeyi göreceğiz birlikte. Bugün programa katılmak istemesine rağmen öğleden sonra başka bir programda hep beraber olacağız. Sanırım buradaki katılımcıların çoğu da o programda da sektörümüzü ilgilendiren bu programda da beraber olacağız. Binali Bey, Sayın Bakanımız inşallah o programa katılıyor olacak. Ülkemize yapacağı hizmetlerin katlanarak devam etmesini de gönülden arzu ettiğimizi burada tekrar vurgulamak istiyorum. Adeta nereden nereye dediğimiz şekilde gelişmeler yaşadık son on dört yılda. Ülkemize yapılan toplam yatırım, sadece sektörümüz değil ama toplam yatırım altı yüz yetmiş altı milyar yedi yüz milyon T L olarak gerçekleşti. yetmiş dokuz senede altı bin yüz kilometre bölünmüş yol yapılmışken on bir senede bunun üç katı on yedi bin kilometre bölünmüş yol yapıldı. Avrupa'nın en büyük havalimanı, dünyanın en uzun asma köprüsü, üç katlı İstanbul Tüneli yine bu dönemde yapıldı. Bizim sektörümüze gelecek olursak geniş bant abone sayısı yirmi binlerden kırk beş milyona çıktı. Fiber hat uzunluğu sekiz yılda iki buçuk katına çıkarak iki bin on beş yılında iki yüz altmış sekiz bin yüz yedi kilometreye ulaştı. İnternet kullanımı on bir yılda on sekiz nokta seksen iki milyon kişiden iki bin on beş yılında elli beş nokta doksan iki milyon kişiye. Mobil telefon abone sayısı iki bin üçte yirmi yedi nokta seksen dokuz milyon kişiden iki bin on altı yılında yetmiş üç nokta seksen bir milyon kişiye ulaştı. Mobil numara taşıma hizmeti doksan üç nokta kırk milyon numara. Sabit numara taşıma bir milyon elli bine. Üretilen e-imza sayı, sertifika sayısı iki milyona çıktı. Bütün bu hizmetleri yaptığı için ben tekrar Sayın Bakanımıza huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Değerli konuklar, geçtiğimiz aylarda da Siber Güvenlik Kurulu'nun dördüncü toplantısını yaptık. İletişim altyapısını ve hizmet sağlayıcılarını içeren elektronik haberleşme sektörünün düzenleyici kurumu olarak siber güvenlik konusunda önemli faaliyetleri yerine getiriyoruz. Fakat sade, siber güvenlik sadece bir kurumun veya kuruluşun çabaları ile siber güvenliği sağlamak mümkün değil. Bu noktada sektördeki işletmecilere, kritik altyapıları işleten ve hizmet sunan firmalara ve kullanıcılara önemli görevler düşmekte. Aslında çoğu zaman çok basit önlemlerle caydırıcılığı sağlamak ve sonuç almak gayet mümkün. B T K olarak tüketicilere yönelik bilinçlendirme faaliyetlerimiz kapsamında alınabilecek önlemleri çeşitli vesilelerle paylaşıyoruz. Bunlardan bazılarını burada tekrar etmenin faydalı olacağını görüyorum. Bildiğimiz gibi son zamanlarda artan saldırı yöntemleri arasında bir oltalama, iki fidye yazılımları dikkati çekiyor. Şu salonda oltalama ya da fidye yazılımı alındı mı diye sorarsam parmakların kalkacağını biliyorum. Telekom operatörleri, bankalar, dağıtım şirketleri ve diğer kuruluşlardan geliyor gibi hazırlanan sahte e-posta mesajları ile vatandaşlarımıza çeşitli mağduriyetler yaşanıyor. İstemediğimiz S M S'ler telefonlarımızı da buluyoruz. Bu noktada tüketicilere yönelik bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Bir defa şüpheli e-postaların kesinlikle açılmaması gerekiyor. Özellikle merak uyandıran e-postaların gönderen kısmındaki adresi dikkatli bir şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. E-posta içerisinde gönderilen bağlantılar ve dosyalarda ufacık bir tuhaflık bile varsa bunun kesinlikle açılmaması gerekiyor. İkinci önerimiz ise belirli bir kurumdan veya şirketten gönderildiği imajı olan e-postalarda esasında çok profesyonel de değil bunlar. Dil bilgisi ve kelime hatası çokça barındırıyor. Eğer bunları barındıran dil bilgisi ve kelime hatası görürseniz bunlara itibar etmeyin. Resmi ve kurumsal işletmeler abonelerine genelde diyelim hatasız ve düzgün mesaj gönderirler. Üçüncü olarak e-postalara cevap olarak kesinlikle kişisel bilgilerinizi vermeyin. Hiç kimse e-posta ile sizden kişisel bilginizi, şifrenizi, T C kimlik numaranızı istemez. Son günlerde gene yaşadığımız özellikle bu istenmeyen S M S'ler noktasında adam diyor ki şu web sayfasına gir, T C kimlik numaranı yaz.
Bu şekilde S M S listesinden çık. Arkadaşlar tuzak. T C kimlik numaranızı özellikle bu tür sitelerde hiçbir şekilde adınızı, adamın elinde numara falan yok. Bakmayın, sıradan yolluyor S M S'leri. Ondan sonra siz bu listeden çıkmak isterken bir de sizin isminizi kaydediyor. T C kimlik numaranızı kaydediyor. Al, oldu mu elinde telefon numaranız, T C kimlik numaranız ve isminiz. Üstüne ne eklersiniz düşünün. Hesap numarası, kimlik bilgileri, şifreler gibi kişisel bilgilerinizi e-posta yoluyla talep edenlere, bu arkadaşınız dahi olsa genelde bu yöntemi kullanıyorlar. İşte ben ararken Galip Bey'e Ömer Fatih Sayan diye gözüküyor tabii ekranda. Ya Sayın Müsteşarım çok acil, işte şuna ihtiyaç var. Şu bilgi arz ederim. Galip Bey de dikkatli değilse, ama Galip Bey tabii toz yutmaz o anlamda, o yazmaz ama <laughs> karşınızdakinin gerçek kimliği noktasında emin olmadığınız sürece bu bilgileri emin olsanız bile özellikle kritik bilgileri paylaşmamanızı tavsiye ediyorum. Son olarak da özellikle bu CryptoLocker gibi virüslerde önemli dosyalarınızın yedeğini alın. Çokça arkadaşla karşılaşmışsınızdır. Üstad, e, telefonum, e, şey oldu, kapandı, el kayboldu, telefon numaraları gitti. E, hemen hemen hepimizin başına da gelmiştir, o ayrı mesele ama gelmemesi için yedeklemelerinizi hem telefonlarınızın hem bilgisayarlarınızın en fazla bir gün kaybetsin arkadaşlar. Yedeğimizi alalım. Ondan sonra en fazla bir gün, iki gün geriye gidelim. CryptoLocker gibi fidye yazılımları bilgisayarımızdaki dosyaları şifreleyerek kilitleyecektir. Sizin için önemli ve değerli bilgi içeren dosyalarınızı belirli periyotlarla başka bir medyaya, disk, flash bellek, C D gibi yedekleyin. Değerli konuklar, bu vesileyle ben hepinizin Dünya Telekomünikasyon Günü'nü tekrar kutluyorum. Bu organizasyonun etkinliğin düzenlenmesine emeği geçen başta hocam Dilek Hanım olmak üzere herkese tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm sektörümüze başarılar diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.